Hepinize bugün biriktirebildiğim kadar şuna bir gün kaya bunlar şuradaki 2000'den biriktirdim. Biriktirebildiğim kadar bir gün kaya. Onlara harcayacağız. Çok biriktiremedim. <coughs> Arkadaşlar hastayım, öksürüyorum. Şimdi tüm hepsini almayacağım önüne gelen. Bakıyorum. Bu arada şu modu tavsiye ediyorum. Dikeni çalışmasa da elinden ateş atıyor. Resmen ama vuruyor ateş. Hepsini melon yapmış ama. Bakıyorum şimdi. Bakıyorum. Belki bu özelliği vardı yani. Param da gitmedi zaten. Senin bozukluk var ya, o işe yarıyor. Bir de Batman arayayım. Aa, gitmiş. Gitmiş, bende gözükmüyor bak. Şakaya bak. Sakmacıya bak. Bir de bunu alayım. Bunu istediğim için alıyorum. Neden alıyorum bilmiyorum. Bundan sonra bakacağım. Bakıp. Bir şey gördüğüm ilk arabildiğim şeyi alacağım. Arabıyor muyum? Gördüğüm ilk arabildiğim şeyi alacağım dedim. Onu da aramadım. Paramı tam görünüyor. O zaman ben de bunu alayım. Bilmiyorum bu arada ne olduğunu. Buradan aldım büyük ihtimalle full. Bana az önce dediğim mod bu. Dediğim gibi dikeni çalışmıyor. Ama ateş atabiliyor. Videolarda kullanacağım. Bu arada şişe ayarlanmamış. Dur. Tamam, sesi ayarladım.
Aha. Belki özelliği var dedi gelmiştim. Sonra da benim. Zaten özelliği anca anca. Benim Nightom diye daha iyi. Gerçekten de yani Naruto'ya benzemiyor gerçi benim yaptığımda cidden. Böyle bir şey var, bakabilirim. Bu arada bu kolpa annemin yaptığı. Bu da benim. <coughs> Bak bu. Diğer ama bu ne ya? Bak yüz. Haya bak yüz. Haya bak yüz. Haya bak yüz. Haya. Bundan sonra bir şey yok, bir şey yapıyor ve annem. Aa, bu yanıyor tuşunda. <laughs> Bakıyorum. Bu arada bunu boyayabilirsiniz de bu arada. Bu da böyle buz atıyor. Ama bu gerçek buz atıyor ama donabiliyor. Kendi buzu yanından adam diyebilirsin. Bu arada da sakıcıyı da hiçbir özelliği yok. Fiyat. Fiyatamıyorum da. <coughs> O zaman şimdi en sevmediğim bu yok moduna nükleer bomba atar. Time modu Tayto'da nükleer bomba atarsak. Kesin gitti. Burada. Şey. Arkadaşlar bay bay.